Selamun aleyküm arkadaşlar ve iki bin yirmi iki bin yirmi bir futbol sezonunun ilk maçında Galatasaray Ali Sami Yen'de rakibi Gaziantepspor'u üç bir yendi. Rakibi derken böyle biraz durdum. Çünkü hemen aklıma istesem de istemesem de o geçen seneki meşhur maç geldi. Galatasaray aynen şu anki kazandığı skorla Gaziantepspor önünde üç bir önde iken, üç bir öndeyken yine böylesine uzaktan bir gol yemişti hatırlarsanız ve ondan sonra maçın hakemi Alper Ulusoy Efendi, tetikçi Alper Ulusoy sahneye çıkmış. Maçı berabere bitirme, Galatasaray'a kaybettirme adına faulleri vermemiş, her türlü rezaleti sergilemiş ama bütün bunlar netice vermezken yine bir başka şekilde ilk defa Galatasaray'ın üstünde denediği bir altı saniye kuralıyla maçın üç üç berabere bitmesini sağlamıştı. Neyse arkadaşlar, bu hatırlatmayı özellikle yapmak istedim. Çok da önemli değil. Şimdi biz bu seneye bakıyoruz. Galatasaray nasıl oynadı ona bakacağız ama ben genelde böyle mevsimin ilk maçlarında nasıl oynandıya pek bakmam. Fakat Türkiye'de maalesef hele hele son zamanlarda oluşturulan algılar neticesinde işte nasıl oynadı, o nasıldı, bu nasıldı, şu döküldü, bu çöktü, şu iyiydi, bu iyiydi falan gibi bir takım değerlendirmeler yapılır. Ama eğer illa da böyle bir değerlendirme yapmamız gerekiyorsa Galatasaray'ın başarılı bir futbol oynadığını şöyle söyleyelim, yüzde altmışa yüzde kırklık bir oranda Galatasaray rakibinin üstüne baskı kurdu. Rakibine hani yok denecek kadar az pozisyon verdi. bir iki, bir tane de uzaktan yediği hani bir şans golü var. Onun dışında rakip Galatasaray adına çok da tehlikeli olamadı yani Galatasaray üzerinde. Ha, başkaları şöyle diyecekler, Galatasaray üç bir kazandı ama rakip Gaziantepspor da o kadar kötüydü ki Galatasaray'ın kazanması normaldi diyecekler. Bu hiç önemli değil arkadaşlar. Ne derlerse desinler. Bu hikaye. Şimdi Falcao'nun biri penaltıdan olmak üzere iki gol attığı maçta diğer golü de yine yeni transferlerden Harbi Galatasaraylı e, Emre Kılınç attı. Arda altmış altı dakika oynadı. Emre Kılınç oynadı. Falcao son derece istekliydi. Golcü kimliğini sahaya yansıttı. Fatih Terim'in sahaya sürdüğü on birin içerisinde Belhanda vardı. Geri dörtlü, klasik bildiğimiz geri dörtlü Omar dışında. Omar e, hakikaten Galatasaray'a çok faydalı olacağını gösterdi. Hemen bunu söyleyelim. Kaleci Fatih Muslera yok e, iken bu takımda hani e, Faydalı olur diye düşünüyorum. Faydalı olacak. Bir iki top çıkardı. Yediği golde yapacağı da çok fazla bir şey yok. Uzaktan gelen bir şans topuydu. Çok da fazla yapacağı bir şey yoktu. Bunu özellikle belirtelim arkadaşlar. Ben Omar'ı çok beğendim. Daha doğrusu sahanın genelde iyileri kimlerdi derseniz bir defa sağ sol kanatlar, hem bir tarafta Omar, diğer tarafta Saracchi gerçekten çok iyi oynadılar. Çok çalıştılar, çok gidip geldiler arkadaşlar. İnanılmaz derecede görevlerini yaptılar. Burada bir sorun yok. Orta ikili Luyindama ile Marcao'da da bir sorun olmayacağını tahmin ediyoruz. Luyindama biraz aksıyor. Tabii onun da uzun bir sakatlıktan çıktığına göre elbette zamana ihtiyacı var diye düşünüyorum. Daha sonra zaten yerini Donk'a bıraktı. Bir de sarı kart gördüğünü hatırlatalım. Orta sahaya sonra geleceğim. Forvet'te tabii ki e, ilerinin işte sol tarafta Arda ile Emre Kılınç orayı paylaştılar. Feghouli sağ tarafı aldı. İleride de Falcao tekti. Arkalarında da Belhanda vardı şimdi. Belhanda şöyle bir tablo var. Arkadaşlar her fırsatta Belhanda'ya hepimiz, herkes sallıyor. İşte gitsin, o, bu falan. Yani herkes, hepimiz Belhanda hakkında senaryolar yazıyoruz. Şimdi kabul edelim ki bir de bu adam hakkında açısından düşünelim. Ya bir insanı bu kadar kafaya takıp da hala gitsin gitsin kötü, yaramaz, bilmem ne, çok para alıyor zaten bilmem ne falan dediğiniz sürece bu adam kafaca rahat olamaz ya. Olamaz. Bir sahaya da çok fazla bir şey koyamaz. İyi niyetli ama üzerinde seyirci olmamasına rağmen ben bir en azından bir manevi baskının olduğunu, kafasının oralarda olduğunu, kendini gösterme adına bir gayret içerisinde olduğunu görüyorum, düşünüyorum ama şu, netice olarak Belhanda hakkında şunu söyleyelim. İnşallah diliyorum, umuyorum ki iyi bir sağlam müşteriyle gider bir başka takımda oynar, orada mutlu olur, faydalı olur diye düşünelim. Feghouli arkadaşlar, Feghouli e, evet bir gol attırdı, Falcao'ya bir asist yaptı. Gayretli, iyi niyetli ama nedense kopuk kopuk oynuyor. E, tam kendini maça vermiş değil. Eğer Feghouli biraz gününde ya da eski Feghouli olsaydı en az iki tane, üç tane gol atardı diye düşünüyorum. Falcao'yu anlatmaya gerek yok. İşte Falcao bu. Falcao oralarda diri kaldığı sürece, toplarla buluştuğu zaman bunların hepsini gol yapar. Şimdi e, ilk golü Falcao penaltıdan attı. İsterseniz penaltıyı hemen şöylece ben bir değerlendirip geçeyim. Bazıları diyecek ki işte bak Fener'in penaltısını eleştiriyordunuz. Galatasaray da aynı penaltıyı kazandı. Aynı penaltı. Eğer sen bir gün önce o penaltıyı e, Fenerbahçe lehine veriyorsan zaten bu penaltıyı vermezsen Galatasaray lehine kıyametler kopardı. O zaman hani e, şeytan tatlı M H K, şeytanca kurulan tatlı M H K daha ilk gün zaten Rize'de çuvallamıştı. İyice yerlere serilirdi. Dolayısıyla hakem penaltıyı vermedi Bahattin Şimşek ama mar var, şey var marifetiyle ma, var, var marifetiyle penaltı verildi arkadaşlar. Hakeme kalsaydı vermiyordu. Hakem es geçmişti.
Şimdi penaltı penaltı. Eğer Fenerbahçe'ninkine penaltı diyorsanız Galatasaray'ın kazandığı onun yanında on defa penaltı. Bunu geçelim. İkinci golü zaten <clears throat> Falcao Emre Kılınç'a attırdı. Çok güzel bir pas verdi. Ve de üçüncü golü de e, az önce de söylediğim gibi Feghouli Falcao'ya attırdı. Şimdi buralarda hiçbir sorun yok. Galatasaray'ın oynadığı futbol istekliydi, coşkuluydu. Ha diyeceksiniz ki Arda. Arda bu takımda her geçen gün güç kazanacaktır. En azından tek devre altmış yetmiş dakika oynayacak, derleyecek, toparlayacak. Saha içerisindeki her liderliğini, abiliğini, gerçek Galatasaraylılığını her zaman gösterecek. Buna ihtiyaç var arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Arda o bakımdan zaman zaman çok iyi hareketler yaptı. Paslar verdi, aldı. Gol şansı da yakaladı. Ama önümüzdeki haftalarda bambaşka bir Arda izleyeceğiz. Emre Kılınç'ın bu takım için çok farklı bir oyuncu olacağını ilerleyen haftalarda göreceğiz. Her iki ayağını çok iyi kullanıyor. Çok istekli, çok yetenekli, çok çalışkan. Attığı gol güzeldi. Akıl dolu pası, akıl dolu bir vuruşla gole çevirmesini becerdi, başardı. Hal böyle olunca <clears throat> Emre Kılınç'a da söylenecek hiçbir şey yok. Ama bu arada oyunun işte bir bölümünde e, oyuna Jimmy Durmaz dahil oldu. Herhalde Jimmy Durmaz'dan Fatih Terim fazla bir şey beklemiyor. Ama şu mesajı vermek istiyor. Bakın ben bu e, Jimmy Durmaz'dan bir şeyler bekliyorum, kullanıyorum. Bunun müşterisi varsa satabiliriz e, herhalde demeye getiriyor. Belhanda, Jimmy Durmaz. Bu arada Ömer Bayram'ın da havadan son derece uzaklaştığını, artık o eski havasında, civasında olmadığını söyleyelim. Yani Ömer Bayram eski Ömer Bayram değil. Bulur mu kendini, bulamaz mı onu bilmiyorum. Benim yalnız eleştireceğim bir şey var. Şimdi seksen altıncı dakikaya kadar Diagne hamlesinin yapılmamasını anlamış değilim. Galatasaray ayın on ikisi ile yirmi yedisi arasında on beş günde beş tane önemli maç oynayacak arkadaşlar. Ligin ikinci hafta, şimdi bu, bu maçtan sonra e, Galatasaray Azerbaycan'a gidecek. Neftçi Bakü ile oynayacak. Dönecek üç gün sonra Başakşehir'le oynayacak. Sonra eğer turu geçerse Hajduk Split ile oynayacak ve sonra da Fenerbahçe ile oynayacak. Yani beş tane maç, biri gitti kaldı dört tane maç. Şimdi Galatasaray'ın bu maçları dikkate alarak bu kısa süre içerisinde mevsim başı itibariyle de dikkate alınırsa bu sıkışık takvimi çok oyuncu kullanarak geçmek lazım. seksen altıncı dakikaya kadar Falcao'nun oyunda tutulması, <clears throat> pardon, Diagne'nin kenarda oturtulmasını doğru bulmuyorum. Yanlış. Ben tam tersi Diagne ile Falcao'nun Galatasaray'da çok daha inanılmaz bir İmha gücü olacağını düşünüyorum. İnanılmaz derecede imha gücü olurlar ve rakipler için inanılmaz bir tehdit olurlar. Bu arada Diagne o kısa sürede işte dört dakika kala girdi. <clears throat> Maçın dört dakikada arkadaşlar uzadığını düşünürsek demek ki yedi sekiz dakikalık süre içerisinde etkili göründü, istekli göründü. Bir topunun da direkten döndüğünü hemen söyleyelim Diagne'nin. Sonuç olarak eğer toparlamaya kalkarsak Galatasaray, ki başta da söyledim, mevsimin ilk maçlarının her zaman riskli, tehlikeli olduğunu hesaba katarsak üç puanı üç golle almış olması önemli. Lige galibiyetle başlamak önemliydi. Geçen sene hatırlarsanız Galatasaray Denizli'de iki sıfır kaybetmişti. Mağlubiyetle başlamıştı. Yani üstüne koyarak gideceksiniz ve şunu da söyleyelim. Şimdi tamam. Ha bu arada, bu arada arkadaşlar bakın hakkını vermemiz gereken başka bir arkadaş var. Taylan. Bayıldım. on numara futbol oynadı. Hani on numara futbol oynadı denir ya, işte tam tam oturacak. Evet, zaman zaman şey, son bölümlerde bir şeyleri oldu. Yorgunluktan dolayı biraz sıkıntılar oldu ama hakikaten Galatasaray takımı e, Taylan'ı kazanma yolunda bayağı bir mesafe kat etmiş arkadaşlar. Bunu bunu e, gördüm şahsen e, ve de çok da mutlu oldum. Şimdi oraya Etebo da girecek. E, Okay Yokuşlu'nun da geleceğini hesaba katarsak, eğer Belhanda giderse oraya bir fırsat transferi, bir yetenekli ayak. Hani şöyle oyunun iki yönünü evirecek, çevirecek Sneijder var. Hani Hacı diyemiyoruz ama Sneijder vari bir oyuncu artık bir yerlerden, bir piyangolardan çıkar da Galatasaray'a gelir mi? Bunu bekleyeceğiz. Yani toparlamak gerekirse üç gol, üç puan koy cebe. Bunu bir kenara bırakalım. Ama Galatasaray bundan sonra oynayacağı işte Neftçi Bakü maçı için bayağı bir moral kazandı. Bizleri umutlandırdı. Ondan sonra Başakşehir'le oynayacağı, peşinden inşallah Hajduk Split'le oynayacağı, Fenerbahçe'yle oynayacağı maçlarda da kolay lokma olmayacağını gösterdi. Gücü, kalitesi, kapasitesi arttıkça Galatasaray alayını, hep ben ne söylüyordum? Galatasaray'ın, Fatih Terim'in elindeki oyuncuların öncelikle verimini artırması. İşte Taylan buna bir örnek arkadaşlar. Tamam, Ömer Bayram geri gitmiş ama bambaşka bir Taylan çıkmış gelmiş ortaya. Sağ tarafta Omar bir avantaj. Sol tarafta Saracchi oturuyor. Dikkat ederseniz kiralık oyuncuların sayısı azaldıkça Galatasaray'ın kalitesi, hırsı, istediği, e, e, kazanma isteği, arzusu, tabii ki Arda'nın da motivasyonu, Emre Kılınç'ın da e, katkılarıyla gittikçe artacak ve yükselecek. Etebo eğer takıma girer, beklenildiği gibi katkı verirse, güzel bir Okay Yokuşlu takviyesiyle hem Galatasaray takımı derinlik kazanacak hem de gücüne biraz daha güç katacak arkadaşlar. Bunu, bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Neyse, toparlayalım. Çok fazla e, dediğim gibi böyle olumsuz, aman şurada şunu gördük, burada vardı, şu etkisizdi, şu şöyleydi, bu böyleydi demenin hiçbir anlamı yok. Galatasaray ilk hafta itibariyle eğer bir Alper Ulusoy faciası <laughs> olur muydu? Olmazdı. Bahattin Şimşek normal sıradan bir maç yönetti. Görevini yaptı. Zaten ilk maçta da Galatasaray'ın üzerine çok oynamazlar. Bundan sonraki maçlarda eğer o oynamalar olacaksa, ki olacak fazlasıyla, göreceksiniz. Başakşehir, Fenerbahçe maçlarında bekleyelim bunları. Mutlaka ve mutlaka Galatasaray'ı bir yerden didiklemeye illaki başlayacaklar arkadaşlar. Şimdi biz onların hepsini bir kenara koyuyoruz. Galatasaray bu üç birlik galibiyetle bazılarına korku saldı. Ben geliyorum, ben bu ligde varım dedi mi? Dedi. Kalitesi, kapasitesi, golcüleriyle, he, işte forvet, forvetiyle, defansıyla, sağ bekiyle, sol bekiyle ve orta saha kurgusu da tam yerine oturduğu zaman ben benim diyecek bir Galatasaray geliyor bu ligde. Eğer puşluklar olmazsa, puşluklar olmazsa puşluk olacak da hani yüzde seksene yüzde yirmi olmasın, yüzde altmış olsun puşluk. Yoksa Galatasaray için mevsimi puşluk yapmadan geçirirler mi? Bırakmazlar, rahat bırakmazlar. Bırakırlar mı? Oradan vuracaklar, buradan vuracaklar. Her neyse, bunları konuşmuyoruz. Arkadaşlar Galatasaray net bir galibiyetle birilerinin he, keyfini kaçırdı diyelim. Bu kadar söyleyelim. Şimdi ben noktayı koyuyorum. Yeni sohbetlerde inşallah beraber olacağız. Abone olmayı, ha, paylaşım yapmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Galatasaray e, ilk hafta itibariyle hem oynadığı futbolla hem attığı gollerle Falcao iki gol. Ha bu arada Falcao'ya çamur atanlar ne haber demek gerekiyor lavuklara. Görecekler bu sene ligin gol kralının kim olacağını, Falcao'nun nasıl bir oyuncu olduğunu, Galatasaray'ın nasıl bir takım olduğunu, he, alayını nasıl elden geçireceğini görecekler arkadaşlar. Hepinize en içten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yeni sohbetlerde inşallah beraber olacağız. Hepinizi bu ilk galibiyetten dolayı kutluyorum. Keyfinize bakın ve son cümlem şu. Fatih Hoca da maçtan önce söyledi. Tek yumruk arkadaşlar, tek yumruk. Galatasaray artık iyi günde, kötü günde, her üzüntüde, tasada, sevinçte tek yumruk olacak. Mayıs ayında şampiyonluk kutlamaları yapma adına bunun şart olduğunu söyleyelim. Yeni bir sohbette buluşmak üzere. Hoşça kalın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.